Herkese merhaba arkadaşlar. Borsayorum kanalına hoş geldiniz. Evet, D C T Trading halka arzı ile alakalı sizlere şöyle bir tüm full bilgileri vermek istedik. Ee, bu şirket ucuz mu pahalı mı? Halka arzı nasıl? Ee, kar marjı nasıl? Onlarla alakalı da kısa kısa bilgi vereceğiz bu videoda. Öncelikle şöyle baktığımızda satış fiyatı on dört T L. Her ne kadar makul on dört T L makul bir fiyat görünse de aslında bu fiyatın on dört T L, on lira veya yüz lira olması şirketin ucuz veya pahalı olduğu anlamına gelmez. Talep toplama tarihi yirmi beş yirmi altı Temmuz'da Perşembe ve Cuma günü. Şunu da söyleyeyim, beş yüz yirmi beş milyon liralık bir halka arz olduğu için saat halka arzlar on otuzda başlar, talep toplamalar saat bir son arkadaşlar. birden sonra, Cuma günü birden sonra bu halka arza başvuru yapamazsınız. Faaliyet alanı emtia ticareti. E, emtia ticaretinde önemli olan şudur. E, kısaca açıklayacak olursak, yani siz örnek verin bu şirketin gelirlerinin yüzde doksan altısını pamuk ticareti oluşturuyor. Siz Çin'den pamuğu aldınız. E, bunu ne yapıyorsunuz? İtalya'daki e, tekstil üreticilerine satıyorsunuz ya da işte Mısır'dan e, pamuğu aldınız. Türkiye'deki tekstil üreticilerine satıyorsunuz. Bu şekilde düşünmeniz lazım. Evet, aracı kurum burada Halk Yatırım, e, fiili dolaşım oranı yüzde yirmi sekiz nokta seksen beş. Makul bir oran. Çok yüksek değil, çok düşük de değil. E, şu, öncelikle emtia ticaretinde şunu da söyleyelim. Emtia ticaretinde kar marjları düşüktür arkadaşlar. Çok yüksek bir kar marjıyla e, ticaret yapılmaz. E, pamuk fiyatları da uzun süredir e, yani çok öyle yükselen bir trendde değil. E, örnek veriyorum, bu sene bir kakao fiyatları bir zirve zirve yaptı. E, pamuk e, fiyatları bu şekilde değil. En son baktığım şekilde, yani en son baktığımda böyleydi ama e, örnek veriyorum, pamuk fiyatları zaman zaman geliyor ki birden aşırı, bazı yıllarda çok aşırı değerlenebiliyor, yükselebiliyor. Mesela şeker, uluslararası piyasada şeker fiyatları birden yükselebiliyor. Kakao, mısır, şeker, bu, bu tarz e, emtialar belli, her yıl belli bir emtia çok fazla hızlı bir yükselebiliyor. Eğer burada şirketin elinde pamuk kontratı almışsa, örnek veriyorum, bu şirket ve onu da tutuyorsa e, ve bu yükselişten çok e, iyi kar elde edebilir. E, böyle de bir e, e, artık avantajı ya da dezavantajı hangisi ise siz e, karar verebilirsiniz. Halka arz büyüklüğü beş yüz yirmi beş milyon, net gelir üç yüz doksan iki milyon dört yüz otuz üç bin T L burada e, şirketin kasasına girecek. Yaklaşık yüz beş milyon lira da ortakların cebine girecek. Halka arz kullanım yeri yüzde kırkı fabrika, depo, ekipman yatırımı. E, bu tabi bu fabrika çırçır fabrikasından bahsediyoruz. E, pamuğun işlenmesi ve e, kumaş haline getirilmesi.
yüzde onu ise yeni şirket satın alımları için kullanılacakmış. Yine halka arzın yüzde onu meyve üretim kapasitesi ve verimlilik artışı yatırımları, G E S yatırımı, yüzde kırkı işletme sermayesinde kullanılacakmış. Şöyle bir baktığımızda her ne kadar burada borçluluk, borç ödeme gibi e, isim adı altında bir halka arz kullanım yeri olmasa da burada şirketin iş, işletme sermayesi yüzde kırk, bu e, demek ki elinde bir nakit yok. Bunu burada kullanacak. Yine e, baktığımızda çok da böyle iyi bir yer görünmüyor halka arz kullanım yerleri. Piyasa değeri e, yani böyle bir şirkete göre yüksek bir piyasa değeri. Bir halka arz sonrası bir milyar sekiz yüz yirmi milyonluk bir piyasa değerine ulaşacak şirket. F K oranı kırk altı lira elli sekiz kuruş. Piyasa defter değeri iki altmış üç. Şimdi önemli olan burada F K, fiyat kazanç oranı nasıl kırk altı lira elli sekiz. Böyle bir şirketin F K oranı gerçekten yüksek. Yani kar marjı düşük. Bu çünkü bu emtia ticareti yapan bir şirket. Emtia ticareti yapan bir şirkette kırk altı F K ile işlem görmesi gerçekten çok yüksek bir oran. Piyasa defter değeri iki altmış üç. Yani burası da yüksek aslında piyasa defter değeri. Çünkü bu şirketin olması gereken piyasa değeri yani bir, bir buçuk arası olması gereken. Sen çok yüksek bir kar marjıyla haldır huldur çalışan bir şirket, bir teknoloji şirketi veya bir yazılım şirketi, bir savunma sanayi şirketi değilsin. Bir malı alıyorsun, üzerine karını koyup farklı bir yerde, farklı bir ülkede satmaya çalışıyorsun. O yüzden hem fiyat kazanç oranı hem piyasa defter değeri olarak da burada ben yüksek buldum bunu. Katılım endeksine bu arada uygun. Onu da söyleyelim. Katılım endeksi kriterlerini de sağlayan bir şirket. Satılacak lot sayısı otuz yedi milyon beş yüz bin lot. Bunun otuz milyonu sermaye arttırımı, yani şirketin kasasına girecek olan kısım, yedi buçuk milyonu ise ortak satışı. Ee, onu da söyleyelim. Şirket bir yıl boyunca sermaye taahhütlere geldiğimizde şirket bir yıl boyunca sermaye arttırımı yapmayacak. Şirket ortakları bir yıl süreyle pay satışı gerçekleştirmeyecek. otuz günlük süreyi kapsayacak şekilde fiyat istikrarı işlemi planlanmaktadır denmiş. Burada fiyat istikrarı ile alakalı bir parantez açmak istiyorum. Buradaki fiyat istikrarı yedi buçuk milyon lotun satışından elde edecek gelirin yüzde yirmisi. Tabi burada şunu da söyleyelim. Ee, örnek veriyorum. Ee, bir önceki halka arzda Seymen Gıda'da ortak satışı gerçekleşmemişti. Burada da şu şekilde demişler. Ortak satışı ne kadar gerçekleşirse, mesela yedi buçuk milyon lotun satışından elde edecek gelirin yüzde yirmisi. Eğer burada ortak satışından elde beş milyonluk bir ortak satışı gerçekleşirse, yani yeterli talep gelmedi. Ortak satışında satılan lotun sadece beş milyonu satıldı. Bunun da yüzde yirmisi kullanılabilecek. O şekilde söylüyorum. Yani tamamı satılmasından kaynaklı değil. Ortak satışı ne kadar satılacaksa onun yüzde yirmisi kullanılacak. Bu şekilde bir e, ayrım yapmışlar. E, Dağıtım yöntemi de eşit dağıtım. Herkese eşit dağıtım. Küçük bir tahta, halka arza ilginin olacağını düşünüyorum. Yine bu akşam itibariyle video atacağım. Puanlama yapacağım şirketi. Şirketle alakalı e, araştırma yapıp ona göre şirkete katılıp katılmayacağımızı söyleyeceğiz. Kendinize iyi bakın. Bol kazançlar.